Bundan yaklaşık bir elli civarı konteyner indi.
Tamam. Bu liman çıkışlarını falan kontrol ettiniz değil mi?
Tabii talimatımız üzerine istisnasız X-ray araması yapıldı ama kayıtlardan başka bir şeye rastlayamadık.
Kayıtlardan başka bir şey yoksa eğer, gemi yanaştıktan sonra ne kaydettiyseniz hepsini izleyeceğiz.
Tabii savcım, açayım.
Savcım biraz saçma değil mi yani? Beyefendi zaten baktıklarını söylüyor ama görüntülerin üstünden bir daha geçmeye lüzum var mı yani?
Ben seni buraya yorum yap diye mi getirdim?
Buradan izleyebilirsiniz savcım. Ben hemen geliyorum.
Okey. Kullanamıyoruz ki.
Kullanayım mı?
Yok yok tamam.
Nereye bakıyorsun?
Allah normal olmayan her şeye bakıyorum.
Burada her şey normal görünüyor. Konteynerden başka bir şey görmüyorum ben. Ne kadar daha bakacağım? Yani hepsine mi bakacaksın savcım? Bütün zamanlara mı bakacaksın?
Oğlum bir sus lan.
Sayın savcım, açsanız yemek var.
Yok yok tamam sağ ol, yemeyeceğim.
Ama savcım bak çok güzel görünüyor ya. Eyvallah birader.
Liman daha dün yeni bir yemek firmasıyla anlaştı. İşte şu, kayıtta arabası görünüyor savcım.
Vallahi arabası falan da gayet temiz duruyor yani, hijyenik. Savcım sabahtan beri hiçbir şey yemedin, kahvaltı yapmadın, kahve içmedin. Aç karnına öyle uğraşıyorsun burada monitör başında savcım. Şu sandviç var ya ya. Al. Hadi al savcım.
Oğlum bir git lan.
Çok güzel kokuyor ama ya.
Allah Allah.
O zaman ben diyorum ki bu senin eli hastaneye gidip bir gösteremedik doktora. Gideyim de bir buz çözeyim mi savcım?
Tamam hadi yürü yürü çık.
Bunları gelince yerim ben. Taktı ruh hastası taktı. Lan ne arıp duruyorsun beni savcının yanında ha? Yakalanayım mı istiyorsun lan sen?
Mal güvende mi mal?
Hay malınızı da, sizi de, zehrinizi de. Allah bin belanızı versin be. Ulan uğraştırdığınız şeye bak, benim ne işim olurdu bu pislikte lan?
Ne oluyor oğlum sana? Çocuk bezi mi taşıyoruz lan biz? Hallettim mi? Hallettim de.
Soner, sürekli savcının dibindeyim. Bir an olsun ayırmıyor gözünü kameralardan. Limandayız. Kamera kayıtlarına bakıyor. Dönüyor dönüyor bir daha bakıyor.
Sen kargoyu nereden, ne zaman, nasıl çıkartacağını söyle bana. Ne yapmam gerektiğini bileyim Soner, bana bir şey söyle.
Sana güvenmiyorum desem şaşırmazsın değil mi? Bugün yarın temizleyeceğiz limanı. Ama sen savcıyı ne yap et uzak tut oradan, tamam mı?
Lan başka bir yolu yok mu bunun birader? Başka bir yolu kesin vardır bak, söyle bana.
Ya da Latif'i ver bize. Şimdi bu savcı malı bulduktan sonra Latif'in ifadesiyle birleştirip üzerine yürüyecek babamın. Sonra ikimizi yan yana gömecekler işte.
Ulan nereden bulayım sana Latif'i ben? Lan Soner. Savcı diyorum buradan ayrılmıyor. Ben Latif'i sana nasıl bulacağım?
Oğlum bak, ya savcıyı uzak tutarsın ya da savcının manyaklığını mumla ararız. Anladın mı? Yakacak bu bizi. Vallahi yakacak bizi. Vallahi yakacak.
Ne yapacağım lan ben?
Ne oldu ya? Ha? Ne bu?
Yangın alarmı savcım, buyurun çıkalım.
Ya ne yangını limanda ya?
Konteynerlardan birinde çıkmış olmalı.
Tamam neyse ne, sen çık o zaman, buna kapandı, bunu aç tekrar.
Elektrikler otomatik olarak kesiliyor savcım.
Hayda. Allah'ım ya.
Savcım ne oluyor? Alarm sesini duydum, koştum geldim öyle ben şey yapamadım, bulamadım.
Alarm işte, yangın var. Ne bileyim ben, alarm çalıyor. Ulan elimde yemin ediyorum kırıldı ya. E oğlum hani nerede buz kovası diyordun, ne oldu?
Mutfak aranıyordum, alarmı duyunca kalktım, koştum geldim.
Alarmı duyunca koştun geldim. Acaba seninle bir alakası olabilir mi şu alarmın?
Başımıza taş yağsa bizden bileceksin sen de ya. Ne alakası var bizimle alarmın şimdi?
Ben ne bileyim oğlum, bir kayboluyorsun, bir aksiyon, bir şeyler başlıyor hemen. Anlamadım ki ben de. Ya kardeşim bu yangın falan çıkmıyor galiba. Bir şey yok. Bir geçelim içeri biz artık ya.
Prosedür gereği bir süre bekleyeceğiz savcım. Zaten sistemin tekrar yüklenmesi, kendine gelmesi falan vakit alacak. Ben size haber vereceğim ama.
İyi tamam.
Hadi eve gidelim.
Ha?
Eve gidelim eve.
Ne geldiğimizden beri gidelim gelelim. Ne yapacaksın gidip ya?
Ya yengeyle kızgın şey yaptın, ayrıldın yani. E kafa da orada belli ki dalgınsın. Gidelim helallik almak babında ben söyledim ya savcım.
Ya hayırdır, evlilik danışmanı mısın? Böyle bir şey mi başladın?
Tövbe estağfurullah ya. Vaktin kıymetli diye söylüyorum.
Estağfurullah.
Ha söyle kardeşim. Ne? Nasıl eşiniz ofisi tutmaktan vazgeçti ya? Ne demek ne, ne demek bu ya? Şu ofisi ben tuttum ya. Elinde olsa kaldıracak binayı kafama atacak ya.
Yağmur mu gidiyor iknaya peki?
Yağmur gidiyor iknaya. Sen, sen benim konuşmalarımı mı dinliyorsun?
Dinlemek gibi değil de yani yanındayım, buradayım, dibindeyim işte kulak misafiri oldum yani. Bas bas bağırsın şu aralar. Elde değil yani, duymamak mümkün değil.
Gitsin belki ikna eder kadını, ne bileyim ben ya. Of şiştim be kardeşim ya vallahi.
Kısmet, kısmet.
Kısmet. Ne kısmet?
Kısmet konuşabiliyoruz mu?
Çenen hiç durmadı ki sabahtan beri, konuş.
Savcım şimdi e, böyle hayatta karşımıza hep böyle seçim yapmamız gereken anlar çıkıyor ya.
Evet.
İşte insan mı, dava mı? Hani ne? Hani bundan önce hayatını dümdüz ettiğin insanlar var. Dönüp de arkana bakmadığın bir sürü insan var. Hayatları var. Ama söz konusu ailen olunca bir dikiz aynasından bir şöyle arkayı bir kolla derim yani. Ne bileyim, eşini ikna etmeye kızını gönderiyorsun falan. Ne için savcım? Yani çok dikenlisin yani. Hani değer mi yani? Tabii ki senin doğan tabiatın bu. Söyleyeceğim hiçbir şey yok. Saygı duyuyorum. Çenemi de kapatıyorum. Bakma bana öyle. Tamam sustum. Dediğim bir şey yok.
Sen ne ayaksın oğlum? Ha? Hayırdır?
Nasıl?
Geldiğimizden beri bir gidelim gidelim. Beni burada tutmamaya çalışmalar, buradan götürmeye çalışmalar. Böyle bir telkinler, bir şeyler falan. Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni buradan uzaklaştırmaya mı çalışıyorsun?
Telkinler, uzaklaştırmak derken savcım ben anlamıyorum yani.
Oğlum bak sürekli dip dibeyiz. Sürekli yanımdasın. Telefonlarımı dinliyorsun. Nereye gidersem oraya geliyorsun. Bildiğim her şeyi biliyorsun. Bir sürü şeye hakimsin.
Ne demeye getiriyorsun savcım?
Belki benim aradığım köstebek, ne bileyim, bu bilgiler belki de senden sızıyor. Olabilir mi öyle bir şey?
Neyin sızması savcım? Ne demeye getiriyorsun? Sızıyor derken neyi kastediyorsun sen yani?
Oğlum telefonla sağa sola bilgi mi dağıtıyorsun acaba? Üstünde bir şey mi var?
Tövbe estağfurullah.
Ha, dinleme cihazı falan mı var üstünde? Oğlum bak ben işkilli adamım. Bir arayayım mı üstünü? Ha?
Sen şaka mı yapıyorsun, ciddi misin şu an?
Şaka yapıyor gibi mi görünüyorum?
Ya anlamıyorum zaten çok. Şaka yaptığın zamanlarda da çok o şakaları anlamıyorum ben ama bilmiyorum şu anda anlamadım ya. Başladığımız... Anlamadım ben şu an seni. Ne? Arayacağım mı? Ne yapacağım beni? Ne ben anlamadım ya. Ne, ne istiyorsun benden sen ya? Öf yeter ya.
Al şu anahtarı, al.
Ben...
Elim kolum tutmuyor benim. Ben sakatım, sakat. Şiştim artık, şiştim. Yeter. Sen biliyor musun araba kullanmayı?
E, yani işte yapıyoruz bir şeyler.
Ha?